Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 13 Şubat Perşembe, <laughs> dün de 13 Şubat'tı. Zaman zaman tarihleri karıştırıyorum ama günler şaşmıyor. Perşembe, yarın Cuma sizden gelenler yapıyoruz artık. Devamlı izleyen izleyicilerimiz biliyorlar ama belki ilk kez izleyenler vardır. Sizin katkılarınız, yorumlarınız, sorularınız, eklemek istedikleriniz, gündeme getirmek istediğiniz konuları ekranda gördüğünüz platformlardan bana yazabilirsiniz. YouTube yorumları yazabilirsiniz. Bütün yorumları okuyorum bildirerek, bunu da belirterek hemen gündemimize geçelim. Dün çok önemli bir gelişme yaşandı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi Keyfi Tutuklamalar Grubu. Dünyada oldukça prestijli bir kuruldur bu. Akın Öztürk'le alakalı 15 Temmuz'un sözde bir numaralı sanığı olarak resmi söylemde yer alan 140 ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almış Akın Öztürk'le alakalı çok şok. Aslında 15 Temmuz'u takip edenler için çok normal. Ancak resmi söyleme göre şok. Zaten Türkiye'de de bazı basına bu ifadelerle yer aldı. Keyfi tutuklandığını, gözaltına alınmasının ve tutuklanmasının keyfi olduğunu, somut bir gerekçeye dayanmadığını, savunma hakkının elinden alındığını, işkence gördüğünü ve bir hemen serbest bırakılmasını, derhal serbest bırakılmasını ve kendisine tazminat ödenmesini ve ayrıca kendisiyle ilgili işte bu işkenceye karışanların, haksız tutuklanmaya karışanlar hakkında da soruşturma açılması kararını aldı. Ağustos ayında toplanan konsey kararını avukatlara yeni iletmiş, biz de kamuoyu yeni öğrendi. Yani bir insanla alakalı keyfi tutuklama var, savunma hakkının elinden alınması var, işkence var ki çok ağır işkenceler görmüştü. Bazısını burada anlatmaktan çekiniyorum. Yani erlere, çıplak soyup erlere dövdürülmesinden tutun parmaklı asit dökülmesi, Elif Uzun Sümercan diye bir polis memurunun daha sonra terfi ederek Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda bir bilmem nenin başı oldu. Onun ölesiye onu tokatlaması, artık arkadaşlarının Elif yeter dediği daha birçok işkenceye maruz kalmış. Bunlar hep kayıtlara geçmiş. Hatırlarsanız 15 Temmuz resmi söyleminde bir numara olarak geçiyor. Ancak gerçekte kendisi evinde lojmanda çocuk torunlarıyla otururken bir telefon gelmişti. Telefonda da Abidin Ünal ve Hulusi Akar'ın da yönlendirmesiyle Akıncılara gitmesi talep edilmişti. Bu vesileyle Akıncılara gitmişti. Ancak daha evindeyken, daha evinde Abidin Ünal'dan telefon dahi gelmeden MİT Daire Başkanı Hakan Fidan'ın sağ kolu Sadık Üstün her yeri arayarak Akın Öztürk'ün darbenin lideri olduğunu da söylemişti. Bu şekilde resmi söyleme girmişti. Hatta Genelkurmay bir bildiri yayınlamıştı. Akın Öztürk Gece boyunca darbeyi yatıştırmak için Hulusi Akar'la beraber çalıştı şeklinde bir bildiri yayınlamıştı. Ancak daha sonra o bildiriyi kaldırmak zorunda kalmıştı. Evet, burada da ekranda da kararları görüyorsunuz. Ayrıca hükümetin yasal prosedürleri izlemiş olması iddiaları çürütmez şeklinde de bir kayıt düşmüş. Evet, önemli bir gelişme. Türkiye'de 17-25 aklanmadan, açıklanmadan, sorumluları ceza almadan, 15 Temmuz tam bir şekilde açığa kavuşmadan gerçekten Türkiye'de huzur olmayacak. Fena <laughs> bir adamın baki bir sözü var biliyorsunuz. 15 Temmuz tam olarak aydınlanırsa hain bildiklerimiz kahraman, kahraman bildiklerimiz hain olacak. Gerçekten bu söz çok doğru diyerek gündeme devam edelim. Karar vermişler, İmamoğlu'nu adliye adliye gezdirecekler. Akın Gürlek, İstanbul Başsavcısı biliyorsunuz. Kendisine ve ailesine tehdit edildiği gerekçesiyle, ki bu gerekçeler hepsi siyasi, bunların hiçbiri içini tartışmak bile abes. 11 Nisan'a gün vermişler Ekrem İmamoğlu'na. Adliyeye gidip mahkemesi başlayacak. Aynı gün ihaleye fesat karıştırmaktan da başka bir davası var. Şimdi düşünün, sabah işte terörde görev alan insanları hedef göstermekten yargılanacak. Çıkacak ihaleye fesat karıştırmak. Yarın öbür gün KCK davaları geliyor. Şimdi havuz medyasında pişiriyorlar. İşte PKK ile ilintili olacak. Adliye adliye gezdirip imajını zedeleyecekler. Tabii CHP'nin de ön seçim olduğu ve Cumhurbaşkanı adayı ilan edileceğini düşünürseniz bu davaya CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak gidecek. İlginç bir durum. Dün radyocularla bir araya geldi. Dünya Radyo Günü'ymüş. Orada bazı açıklamalar yaptı. Davutoğlu dün kendisine sen İstanbul Belediye Başkanısın, belediye işleriyle ilgilen, depremle ilgilen gibi sözler etmişti. Buna sivri fikirler söyledi. Burası 20 milyonluk bir şehir. Çok kadim 2000 yıllık bir şehir. Dünyanın en büyük, en fazla konsolosluk burada. Burayı yöneten bir insan AB'yi de bilmeli, Gazze'yi vesaireyi de bilmeli diyerek Davutoğlu'na tepki gösterdi. Aday olacak mısın sorusuna da haftaya belli olur dedi ön seçimde. Elbette aday olacak. Bu arada İstanbul'la alakalı güzel bir gelişmeyi sizlere ekrana getirmek istiyorum. Büyük bir hizmet yarışı var. Malum İstanbul karlar altında, soğuk kış günlerinde kimse dışarıda kalmasın. Evsizler varmış, sokakta yaşayanlar varmış. Ve bu bir <laughs> belediye tweet atıyor, bir valilik tweet atıyor. Birisi 16.55'te atmış, öbürü 18.17'de. Aman oraya gitmeyin, bize gelin. Yok, biz daha iyi bakarız. Gerçekten tam bir kakafoni. Halbuki hepsi kamu kurumları, ikisi de kamu kaynaklarını harcıyor. İkisi de bizim vergilerimizle iş yapıyor. Halbuki bir koordinasyon olsa, aralarında bir işbirliği olsa çok daha fazla güzel olacak ve israf olmayacak ama görüyorsunuz. Vali ile belediye başkanı, daha doğrusu valinin aldığı talimat geliyor biliyorsunuz. İmamoğlu'na nefes aldırma. Hem başsavcıya hem valiye böyle bir talimat var. İstanbul'da böyle bir hizmet yarışı var.
CHP'de ön seçim olacak dedik. Ayrıntılar belli olmaya başladı. 20 milletvekilinin imzasıyla aday gösterilebilecek bir milletvekili birden fazla aday için imza verebilirmiş. 28 Şubat'ın sonuna o saat 17'ye kadar adaylar başvuracak. 23 Mart'ta da biliyorsunuz seçim olacak, ön seçim olacak. Ayrıntılar Cuma günü açıklanacakmış. Şimdi şöyle de bir durum var. Sadece İmamoğlu girecekse neden ön seçim yapılıyor? Tabii tek başına İmamoğlu'nu da ilan edemezlerdi. Bir şekilde kılıfına uydurmak demeyeyim de bir şekilde bunu prosedüre uygulamaları lazımdı. Parti meclisi karar alabilirdi ama CHP çok daha geniş katılımlı bir karar aldı. Belki bir geleneğin başlaması adına güzel bir gelişme. Belki başka adaylar da çıkabilir İmamoğlu'nun yanında. Ama yakın zaman sonra CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak İmamoğlu ilan edilecek. Mansur Yavaş ön seçime girmeyeceğini ilan etmişti. O işte ekonomik vesaire sorunlarla uğraşmamız lazım. Şu an günceliğimiz bu olması lazım dedi. Ama çok büyük ihtimalle 100 bin imzayla kendisinin de müstakil olarak aday olacağı ciddi bir seçenek. Erdoğan Malezya, Endonezya, Pakistan gezisinin son durağında Pakistan'a vardı. Pakistan Cumhurbaşkanı ve Başbakanı tarafından karşılandı. Bugün gezinin son günü, dönüşe geçecek. Uçakta başlar <laughs> germeye, huzur kaçırmaya. Çok büyük ihtimalle CHP'nin kurultayından tutun da dış gelişmelere kadar birçok açıklama yapacaktır. Tuncer Bakırhan, DEM Parti Eş Genel Başkanı. Bahçeli'ye geçmiş olsun telefonunda bulunmuş. Barış ve kardeşlik çalışmaları konusunda Türkiye'nin size ihtiyacı var demiş. Bahçeli'nin sağlık durumuyla alakalı henüz herhangi bir açıklama ne partiden ne doktorlardan yapılmıyor. Ancak böyle telefon görüşmeleriyle gündeme geliyor. Nekahat döneminin uzun süreceğini aktarmıştık. Yaşı ileri, zor ameliyatlar geçirdi. Henüz görsel paylaşılacak, henüz video paylaşılacak bir durumda değil ancak bu tür telefon görüşmeleri yapıyor. Biz dün uyurken çok önemli gelişmeler oldu. Telefon trafikleri. Önce Putin'le Trump görüştü. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden sonra ilk kez bir Amerikan başkanı ile Rus devlet başkanı telefonla görüşmüşler. 1,5 saat sürmüş. Tercümeyi düşünürsünüz demek ki 45 dakika civarında bir konuşma oldu. Oldukça uzun bir konuşma. Ukrayna Savaşı'nı bitirmek için müzakerelere başlama konusunda hemfikir oldukları kararına varmışlar ve Suudi Arabistan'da bir araya gelecekler. Evet, Amerikan Başkanı ile Rus Devlet Başkanı Suudi Arabistan'da bir araya gelecek. Hemen ardından Trump Zelenski'yi aradı. Trump'ın Putin'in söylediklerini Zelenski'ye aktardı. Ama tabii Ukrayna için güzel sinyaller yok. Amerikan Savunma Bakanı Ukrayna'nın 2014 Kırım işgalini kastediyor. 2014'ten önceki sınırlarına kavuşmasının pek mümkün olmadığını, aynı şekilde NATO'ya dahil olmasının da pek mümkün olmadığını söyledi. Zelenski Cuma günü Amerikan Başkan Yardımcısı Vance'le görüşecek. Ama Ukrayna için o eski desteği görmeyeceği tahmin edilebiliyor. Avrupalılar da bu savaştan sıkıldılar. Her ne kadar Rusların yayılmacı politikasından rahatsız olsalar da mülteciler, enerji girdilerinin artması ve çok uzak bir coğrafyada işte haritayı da göstereyim ben size.
İşte Donetsk bölgesini Ruslar mı yapmış, Ukraynalılar mı yönetmiş, çok umurlarında olmadığı şeklinde bir görüş var. Başka bir görüşte hayır, barajı, barikatı buraya kurmamız lazım. Yoksa Rusya, işte Estonya, Moldova böyle bir bir ilerler. Biz ne kadar kararlı olduğumuzu burada göstermemiz lazım şeklinde şahin bir görüş de var. İkisinin ortası olacak gibi. Trump bu tür yerlerde Ruslar çok fazla savaştılar. Çok fazla asker kaybettiler. Çok fazla da yer aldılar. O yüzden onları buradan çıkarmak zaten pek mümkün değil. Bir orta yol bulunması lazım. Çok aptal ve hiç başlamaması gereken bir savaştı. O yüzden Rusya kazanmış görünüyor, görünmüyor. Çok umurumda değil diye daha sonra bir açıklama yaptı. Zelenski de kendi sosyal medya aracından konuşma, görüşmeleri hakkında bilgi verdi. O da Trump'a teşekkür etti. <laughs> Ürdün Kralı gibi herkes ekran karşısında Trump'a çok teşekkür ediyor. Ama pek gelişmeler arzu ettikleri çerçevede değil. Amerika'nın desteğinin devam etmesini, bu sayede barış geleceğini belirtti Zelenski. Bu arada başka görüşmeler de var. Putin Şara ile görüştü. Çok ilginç değil mi? 8 Aralık'a kadar bu teröristler Rusya baş düşmandı. Şimdi bir araya geldiler. Ahmet Şara liderlerle görüşmeye devam ediyor. Macron, Scholz Batı'da görüşmüştü. Suudi Arabistan'a gitti, Türkiye'ye geldi. Rusya ile normalleşmeden yana olduklarını söylemişler. Yakın zamanda da İran'la temasın sağlanacağı belirtiliyor. Bugün iki maç var. Onunla bitirelim. Fenerbahçe ve Galatasaray Avrupa sınavında. Fenerbahçe Kadıköy'de Anderlecht'i konuk edecek. Galatasaray Hollanda deplasmanında AZ Alkmaar'la karşılaşıyor. İki takımımıza da başarılar dileyerek böyle bir münafıklık yapmayacağım. Güzel maçlar olsun, güzel ülkeye puanlar kazansın diyerek kurtarmaya çalışayım. Yarın sizlerden gelenleri bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.